Öncelikle günaydın. Bugün burada işlemimiz buradaki ZT370 şanzıman kuyruk şaftını dağıttığı için bizim bu transom dediğimiz parçanın şu iç yüzeyine aşırı şekilde zarar verdiği için bu parçayı yeniliyoruz. Bunun adı transom. Bu parçaya zarar veren mafsal şaftımız da burada. Mafsal şaftımız bu. Eski olan buradan kırılık dönen bir parça olduğu için bu döne döne o transom dediğimiz parça aşırı şekilde zarar vermiş. Şimdi bugün burada o transom yeni geldi. Onu ilk önce buranın temizliği yapılıyor ve içerinin temizlik yapılacak. Temizlikler güzel yapıldıktan sonra <clears throat> sızdırması sağlanacak şekilde sika ile birlikte biz bunun yerine montajını sağlayacağız. Sonra ana makineye birleştireceğiz yeni transom üzerine. En sonunda bu ZT370 kuyruğunun montajını sağlayacağız.
Temizlik sonrası sikamı sürerekten transomu yuvaya yerleştirdik. Şimdi içeride diğer flancını otturaraktan eşit bir şekilde sıkmasını sağlayacağız. Şimdi yukarı çıkartıyorum. Orada sıkmaya devam edeceğiz. Bu şekilde transomu sabitlemiş olacağız. Bir sonraki adım da motoru transomu sabitlemek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi buradaki işlemimiz şuydu. Dışarının transomu yuvasına oturtturduk. Bu parça da transomu sabitleme plate dediğimiz parça. Bunların 8 tane somunu var. Bunu yapıştıktan sonra eşit şekilde transom sabitleme plate birlikte transom sabitledik şu an. Şu an bizim kuyruğun braket dediğimiz transom sabitlendi. Biraz sonra da şu 8 LV Yanmar makinamızı şuraya gelecek şekilde oturtturacağız. Makineyi de transomu sabitlemiş olacağız. Ondan sonra kadın da ZT370 kuyruğumuzda takmak için ilerleyeceğiz.